Bu hafta magazin dünyası için çok hareketli geçti. Ünlü bir oyuncu öyle bir depara kalktı ki İstanbul sokaklarında Hüseyin Bolt bile baka kalırdı arkasında. Aynı gün Kıvanç Tatlıtuğ da oğlu Kurt Efe ile birlikte ilk kez görüntülendi. İşte bu haftanın önemli başlıklarından oluşan haber turumuz.
Kaç kaç bitmez bu maç. Gazete magazin kamerasını görünce arkasına bakmadan kaçan bu çok ama çok ünlü oyuncu kim? Ve bu kovalamaca nasıl bitti? Nefes nefese süren kovalamacayı nefes nefese izleyeceksiniz. Televizyonda ilk kez Kıvanç Tatlıtuğ'un dünyalar tatlısı oğlu Kurt Efe'nin ilk görüntüleri geliyor. Bugüne dek sadece küçücük bir fotoğrafıyla görünen minik Kurt Efe ile tanışmaya hazır mısınız? Ve Kıvanç Tatlıtuğ'la babalık üzerine çok ama çok özel bir röportaj geliyor. İlklere tanık olacağınız, ünlülerin garip garip halleriyle tanışacağınız, itiraflarını hayretler içinde izleyeceğiniz ve sürprizlerin birbirini kovalayacağı haber maratonunun startını veriyoruz. Çocuklardan annelerine çalışma müsaadesi yok. Yasemin Özilhan, son olarak onu Mucize Doktor'un güzeller güzeli Doktor Elası olarak bırakmıştık. Ünlü iş adamı İzzet Özilhan'la dünya evine girdikten sonra dizi dünyasına kısa bir ara vermiş, sosyeteye girdi işini bıraktı iddialarına inat, ardından tekrar ekranlara dönmüştü. İki çocuğu dünyaya geldi bu evlilikten Yasemin Özilhan'ın. Hayatında her şey yolunda gidiyordu. İşi gücü de yerindeydi, aile huzuru da derken 2 yıl önce bir kez daha boşanma iddialarıyla sarsıldı yuvaları. Neyse ki o kriz de aşıldı ancak sonrasında radikal bir kararla Yasemin Özilhan oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Şimdi istememişti çalışmasını, kendi kararı mıydı? Bu soruların cevaplarını alacağız şimdi.
Nasıl geçti ya sizin için, öyle sorayım.
Güzel geçti. Yine ailece beraberdik. Ondan sonra bir 3 hafta falan tatil yaptık. Ondan sonra döndük. Geç gittik zaten. Temmuz sonu gibi gittik. Güzel, keyifli geçti yani.
Bol bol spor yaptı Yasemin Hanım yaz aylarında ve sık sık da kameralara yakalandı. O görüntüleri çeken muhabir arkadaş bizim Umut Ünver'di. Yasemin Özilhan meraklanıyor Umut'la karşılaşınca.
Ya sen ama yani kapattırdık orayı artık yani şu an.
Yapmayın.
Evet yani.
Niye?
Ya oraya nasıl, nereden girdin, ne oldu? Yani hiçbir fikrimiz yok gerçekten.
Yolları da kapattınız.
Hangi yolları?
Oralar da gitti o zaman. Nasıl gireceğiz seneye bir daha? Giremeyeceğiz.
Onu nasıl yaptınız? Ya onu biz şey olarak, bir Kaplanköy olarak gerçekten meraktayız yani oraya nasıl giriliyor? Çünkü oraya şey yolu yok.
Var.
Ya, yan taraftaki koya girip oradan kara üzerinden mi?
Evet, ya bir şekilde gidiyorlar. Şimdi söylemeyeyim. Çocuklarınız istemiyor mu anne? Yani bir dönün falan. Demiyor mu?
Beraber zaman geçirmek istiyorlar onlar.
Onlar evet yani dışarı çıktığım zaman bile.
Kıskançlık mı acaba?
Yok, kıskançlık değil ya, onlarla vakit geçirmemi istiyor o yüzden.
Hayvanlarla yani köpeğinizle sürekli zaman geçiriyorsunuz. Hayvanları çok seviyorsunuz. Özellikle bir cins, evet Doberman.
Doberman.
Biraz tehlikeli.
Bizim Doberman 2008-2009'da da iki tane Doberman'ımız vardı. Bir kız bir erkek. Onlar vefat etti. 9-10 yaşlarındaydı. Ondan sonra şimdi yine 5 tane köpeğimiz var bizim.
Bir konu daha var Yasemin Özilhan'la ilgili. Yaz başındaki bir trafik çevirmesinde direksiyon başında alkollü olduğu gerekçesiyle ehliyetini kaptırmıştı. Neyse ki geri almış ehliyetini ama hala o gün alkollü değildim iddiasında.
Çevirme de oldu ya. Yani 3 Aralık gibi kaptırdım. 3 Haziran'da aldım.
Üflediğiniz alkol yok ama alkol çıktı galiba değil mi? Yanlış hatırlamayayım diye.
Bak iyice şeye saracak şu an.
Hayır yok, o sadece onu soruyorum.
Yok ya.
Yani ya bir yanlışlık olmuştu. Çok iyi hatırlıyorum onu. Sonra geri aldığınızı da biliyorum mahkeme kararıyla.
Geri alındı sonra.
Evet biliyorum. Ama öyleydi değil mi yani yanlış?
Şeyde bozukluk çıktı herhalde, bilmiyorum. Ne derler?
Mekanizma bozukmuş.
Mekanizma bozuk.
Beyan esastır diyor, Yasemin Hanım'a inanıyor, yola devam ediyoruz. Güzeller geçidi sürüyor İstanbul caddelerinde. Bir ayakkabı mağazası açılışında Özge Özaçar'a rastlıyoruz.
Açıkçası hani bence oyuncu olmanın etkisi her yeni gün uyandığım zaman yeni bir özgü hissiyatında oluyorum. Bazen sizde de bence öyle oluyordur. Bir gün o çok daha şık hissetmek istediğiniz bir an oluyor. Bir gün çok daha sportif, birazcık daha ruh halime göre ama kendi açımdan iyi, mutlu ve kendime göre özgün ve güzel hissettiğim her halime eşlikçi parçalar bulmaya özen gösteriyorum.
Giyim kuşamdaki vazgeçilmezi nedir acaba güzel kızımızın?
Kalite benim için çok önemli. Yani giydiğim herhangi bir çanta, kıyafet, hani hangi parça olursa olsun güzel bir kumaştan, güzel bir malzemeden olması sağlamlığı o noktada kalitesi bence zamansız kılanlardan. O yüzden benim için o önemli diyebilirim.
Yeni bir marka takıntınız var, doğru mu anladık?
Marka takıntısı değil, kalite ve dediğim gibi özen, zarafet, takıntı demek istemem. Tercihim var derim.
Yeni projelere hazırlanıyormuş ve hayalinde iki isimle birlikte kamera karşısına geçmek varmış.
Yani baktığım zaman yine bir şekilde belki ben ondan çok ilham aldığım için olabilir. Haluk abiyle tekrardan çalışalım çok istiyorum. Yani onunla beraber bir dizi projesi yapmıştık ama inşallah yabancı. Mads Mikkelsen'la çalışmak çok isterim. Venedik'te de tanışmıştık. Sohbet etme imkanım oldu ve işlerini çok sevdiğim, karakter yaratımını özellikle çok sevdiğim bir oyuncu. Onunla beraber böyle güzel bir psikoloji gerilim filminde oynamak çok isterim. Çok çok güzel bir hayal olur.
Şimdi de sırada bakın kim var. Kaç kaç bitmez bu maç. Gazete magazin kamerasını görünce arkasına bakmadan kaçan bu çok ama çok ünlü oyuncu kim? Ve bu kovalamaca nasıl bitti? Nefes nefese süren kovalamacayı nefes nefese izleyeceksiniz. İşte o nefes nefese olacağımız dakikalar geldi. Boğaz'da sabah saatleri bir karizma geliyor karşıdan salına salına. Kerem Alışık. Haberciler onu görünce heyecanlanıyor, o habercileri görünce heyecanlanıyor ve ters istikamete doğru gaza basıyor.
180 derecelik dönüşle geldiği istikamete doğru kaçmaya başlıyor Kerem Alışık.
Abi senin kadar iyi değiliz bak.
Hoppala, ne oldu da kaçıyor ki Kerem Alışık?
Kerem abi dur.
Gizlenecek neyi var? Makyajsız yakalandı desen Alışık'ta saç sakal zaten hep karışık. Aşık yanında bir kız var desen Alışık'ın bekarlığına alıştık. İyi de neden kaçıyorsun sevgili Kerem Alışık? O kaçınca bizim arkadaşlar da haliyle kovalıyor. Kerem önde biz arkada, dakikalar sürüyor kovalamaca.
Kerem abi iki cümle be. Yabancı değiliz.
Arkasından bağırıyor inatçı magazinciler kaç kaç bitmez bu maç diye ve bitmiyor da. Sonunda yoruluyor, duruyor.
Kerem Bey günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Abi İtalya'da İyi valla.
Ne var ne yok.
Sizi sormalı.
Oh.
Sorup soracağımız şu İtalya çıkarması. Malum bir zamanlar Çukurova dizisi rekor kırıyor İtalya'da.
Bir zamanlar Çukurova.
Kimi zamanda ilgi alaka. Evet.
Orada fenomen bir dizi haline geldi. Çok sevildi, çok beğenildi. İtalyanlar gerçekten inanılmaz bir ilgi, sevgi, alaka, büyük bir beğeni gösteriyorlar. Bizim Türk dizilerinin yurt dışında bu kadar büyük rağbet görmesi, sevilmesi sektörel anlamda da bence çok önemli.
Bu arada bir de İtalyan televizyonuna çıkıp şiir okumuşsunuz. Hem de İtalyanca.
Bir programa çağırdılar.
Evet.
Teveccühte bulundular. Ben de gittim. Konuşmalar, röportajı gerçekleştirdik. Bir şiir var mı dedi. Okur musunuz? Ben de okudum.
Dinleyelim mi o şiiri?
Le rose mi piacciono gialle, il terreno bagnato, le canzoni melanconiche, le poesie dolenti, l'aria umida, il caffè scuro. Ma solo tu mi piaci così come sei e solo tu per sempre.
Abi daha önce İtalyanca var mıydı yoksa çalıştın mı?
İtalyanca var, Fransızca var. İtalyanca daha az biliyorum. Biraz üstüne baktım, dikkat et. Merhaba. Merhaba. İşte bu kadar. Hadi yolunuzdan alıkoymayayım. Ben koşuya devam ediyorum.
Abi her sabah da yürüyorsun İtalya'da da çok sevilmiş.
Sabah yürüyorum, koşuyorum. İtalya'da da yürüyorum, koştum. <laughs>
Hızlı koşan çabuk yorulur. Yavaş koşun, bizi de yormayın sevgili Kerem Alışık diyor. Ünlü oyuncuyu koşusuyla baş başa bırakıyoruz.